Bir Yasin Erkan'ımıza bakalım. Yasin Erkan'ım inşallah ilk başa beni koymamış. Teşekkür ediyorum.
Biz milleti değil, millet bize.
Ananı Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ya bak hem de çok fail videoyu koymuş ya. Dur dur alttan müziği kapatayım. Allah Allah.
Biz milleti değil, millet bize ayak uydursun. Ke.
İyi izleyin, ke.
Hadi başlayalım ke.
Bekle TikToker.
<laughs> bir, bir tık bir tık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz milleti değil, millet bize ayak
İzle Şafak öğren. Öğren.
Tabii abi.
Ki, hazır ki bu olmadı.
Gömlekten kolsuz atlete geçmeni de beğendim abi.
Pompake kardeşim saygılar, selam verdim adama. Abi bir selam verdim. Meriç Uzay, Meriç Güzel.
Abi bir böyle bir mangalımız var ha. Bir böyle mangalımız var.
Klas'tan teşekkür ettim. Ben seni mangala atacağım bu şekilde, rahatına bak sen bir. Faker'dan iki bir teşekkürler abone olduğun için.
Ay. Zaten on gün falan kalmış. Heyecanlıyım. Bekleyeyim bekleyeyim. Heh, tamam.
Nasıl?
Bekle.
Abi ilk gömleğin mi?
Özgür nasıl bir güzel transfer yaptınız ya. TikToker mısın desen değil, pompacı mı desen değil, İnşaatçı mı desen değil, yayıncı mı desen değil. Hepsinden bir özellik var kardeşim yani.
Eko mu desen değil.
Ne yapayım?
<laughs> Allah Allah.
Oha! Bar- Barış abi duydun mu? Mami sana Keko diyor.
Mami sen bana Keko mu dedin?
Keko dedi, Keko dedi.
Sana ne lan?
Vallahi Keko dedi.
Annesi misin babası mısın lan?
Keko dedi.
Annem misin babam mısın?
Oo, ne oluyor anne muhabbetine geldik yine
Ben-
Sonun sesi çok çıktı ben bir.
ya.
Jason sesini bir tatam.
<laughs>
Hayır hayır. Burak bir on yedi niye konuşmuyor?
Aa bu bana mut
Silver'dan Silver'dan çıkamadığı için mutsuz abi, ben biliyorum.
Kardeşim selamünaleyküm.
Abi o odada bronzlar konuşamaz. Pa- Gümüş lan bu ne bu amına koyayım hala?
Ben bu sahne ben bu sahneyi galiba izledim ya.
Evet bunu izledik.
Silah.
Ama yok.
Ya bu videoyu izlemiş olabilir miyiz?
Olabilir miyiz? Hayır hayır sanmıyorum.
Seni vurdun işte bu.
Bu bu var ya bu a
Ben söyleyeyim mi?
Ben seviyorum diyor var var.
Dedim sana. Vur kardeşim.
Barbar ne konuşuyor ya? Bunun sesi de gelmiyor bana.
Evini basarım abi.
Gelmiş bana hangi pozisyonu diyorsun?
Gel lan.
Ya bir siktir git yarram.
Ne?
Bana hangi pozisyonu diyorsun? Ya bir siktir git yarram.
Ha?
Hadi hadi sakinleş sakinleş. Allah Allah Yasin. Vallahi elini ayağını kıracağım senin de. Bu amına koyayım bornozlu halimi bile koymuş şerefsiz.
Abi yalnız üstündeki güzelmiş.
Bornoz kardeşim.
Bu ne ya?
Aynı anda sakinleş
Yayın yok mu lan dört beş anlamı senin?
Bak bak.
Şey,
Siz iyi izleyin, iyi izleyin, iyi izleyin. Bak bu harekete hepiniz respekt yap yapacaksınız. İyi izle. Bekle. Bekle bekle geliyor bak. Bak. Bak bak bekle.
Ne kadar yan yana
Bekle.
Oluyor abi ne oluyor ne, o ne abi öyle?
Bizim sakinleş yapmamızı engel
Bekle bekle Emir bayılacağım buna bak. Önüme topu koy da bir hazır bir ayakta. Bak bak bak.
Aile yayını, aile yayını
Arkadaşlar yeni bir hesap daha satın aldık. Buna iyi verdik. Buna bir, bir yüz daha buna bayıldık.
Çok yükseliyorum buna.
Yani
Abi ben bir şey soracağım. Ben bu videodan bayağı mesela falan aldım da P U B G Mobile'de <laughs> hesap paylaşımı yasak değil. Onu anladım ben. Hesap satın almak yasak değil. Boostlatmak, yüz kişi bir hesabı oynamak yasak değil. Hile kullanmak hiç yasak değil. Ulan hiçbir şey yasak değil bu amk oyununda. Biz bu oyunu niye oynuyoruz bu P U B G Mobile, ben anlamadım ya. LoL'de anasını zaten ben A Q yazdım diye ban yemiyordum gerçi.
Oy, LoL'de ne, ne ceza yiyorduk lan?
Gerçi LoL'de hesap paylaşımından LoL'de hesap paylaşma ban yiyorduk çok rahat. Ben çok ben Türkiye'deydim bir gün.
Evet, evet,
Kıbrıs'ta ertesi gün girdim. Düşün ban yemiştim.
Yani çok da yemezdik ya.
Hayır oğlum.
Abi izle, izleyicilerle hesabını paylaşman yok mu peki?
Evet, Barbar'ın hesabının I D'sini alacaktım ben zaten. Bu gönüllü olarak Barbar'ın hesabını veriyor. Herkes bir elden ele eksi elli Elden ele.
Eksi elli yesin.
Abi
toplanıp toplanıp.
Satılan hesaplar alıp bir de üstüne onları çekiliş yapman yok mu abi peki?
Oha, double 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 hata anasını.
Bu hesaba inanıyoruz çünkü içerisinde bayağı şey olduğunu yazmışlar. Yani, Her şey çıkabilir.
yani demiş ki her şey çıkabilir.
İçerisinde arkadaşlar
Oğuz Berat
bu, bu arada bu ciddi mi abi?
Ama benim kullandığım şey Memo Stok bitti.
evet, evet.
İşte oğlum demek ki adam dolandırıcı değil ki çok satıyor. Dolandırıcı olsa almaz millet.
Ya bence bu videodan dolayı çok fazla insan gelip e, o sitelere araştırıp sonra bir güzel dolandırılıp dolandırılıp kesinlikle dolandırılıp, ben P U B G'de dolandırılmayan hiçbir şeyi görmedim çünkü. Dolandırılıp bırakıyorlardır. Yani ben öyle ben öyle
Bana öyle gelmiyor.
Ben, ben güveniyorum aga.
yani bizden Önceki dokuz tanesi mükemmel hesap alıp biz boş hesap alırsak ben çıldırırım.
Orada bize...
Hadi bakalım.
He.
Oğlum aa araba patlamıyor lan.
O kim ya?
Ne kardeşim bu? Yeis izleyelim mi izlemeyelim mi Allah aşkına?
Dur izlemeyelim, bekle bakayım, dur bekle.
Rus mu bu? Türk
Geldim, bilgisayarı geldim. Dur dur bekle bekle, yeni bilgisayarı geldim. Bir daha.
Bu, o Rus bu mu?
Hangi ne o? Orospu. Ha ben değilim.
Aa, mal mısın sen? O Rus bu çocuk mu? Ben onu bilmiyorum.
O Rus bu diyor. Kar Aa olmaz reis.
Hayır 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 hayır. Ne oğlum sen Emin ne diyorsun amına koyayım? Biz o Rus bu çocuk mu diyoruz?
Abi, O, o, o Rus bu çocuk mu abi işte ya ben anladım abi yanlış.
Aptal. Rus değil. Rus.
Rus abi Rus Rus zaten. o, Rus, bu mu?
Russian, Russian.
Rus bak bu tip Rus.
Rus.
Kim bu çocuk?
Ay yürü abi sen.
Bu çocuğun Instagram'ı galiba.
Ne ya?
Instagram'ı çocuğun galiba ben biliyorum K F C Hitbox bu arada.
İyi Sofikel'dir, iyi Sofikel.
Ofikal.
İyi Sofikel abi K F C.
Yani benim gibi bir transfer yaptıktan sonra bir de Yeisu'yu transfer ettin ya Özgür. Ben başka bir şey söylemiyorum. Ben Ofikal diyor bak.
Ama ama bak Ponçik abim bir tık çiz oldu ha.
O Rus bu arkadaşlar.
Oğlum.
Araba nasıl?
İşte ben de niye patladı?
Bir dakika ya, McLaren'lar falan patlayabiliyor mu ya? Özel arabalar.
Anasını sikiyorlar anasını abi. Beni orada bir yaptılar var ya bu
Burada ne işimiz var ya?
Oğlum bu...
Alo.
Bak mesela. Bak, yapay bir geri zekalı mesela.
Selamünaleyküm abi.
Olur.
Tam yerinde geldi.
Lan toptan mı çıktı lan o?
Harbi yapay bir gerizekalı.
Taksi lazımdır abi diye girecek.
Hey.
Yapay bir geri zekalı olduğunu söylüyorlar Sasuke sana. Kozmik abin de sana bunu söylüyor. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Yo.
Ne yapayım?
Sence Mami mal mıdır?
Maldır abi.
Teşekkür ederim.
Abi bu kadar mesaimiz var şerefsiz.
Ne yapayım?
Ya.
Ne ya?
Bak şu sahne var ya, beni, ben bu oyun gerçekten işsiz bir oyun ya bak.
Haklısın abi.
Sen ne yapan? Mantıken şuradan araç geliyor ya, dersin ki burayı bu adamın adamı değil ya da bu adamın adamıdır diye düşünürsün değil mi? Ne bu? Ne pus? Aha. Abi böyle
Gelişe bak.
Abi tek gittin ha.
Sorun yok.
<laughs> Pozisyona bak abi. Pozisyona bak.
Başta
Adam bir geri gidiyor ya.
Ne, ne oldu Sasuke?
Asansörü diyorum, başta biz de bilmiyorduk.
Ne yapayım?
Hani adamlar bilmiyor ya. Barış abi.
Ne alakası var gerizekalı adamlar sen
Yerine-
Sasuke yeni uyanmış olabilir mi
sen buradaki Varlon, Cellat ve diğer o yerdeki arkadaşıma cahil mi demeye çalışıyorsun pezevenk? Adamlar demek ki şurada bir fight var içeride, ona bakıyordur. Asansörden bir andan geleceklerini nereden bilsinler? Herkes senin gibi iyi bir kulaklığa sahip olmak zorunda mı? Herkes senin iyi kadar bir cihaza sahip olmak zorunda mı? Ha?
Ha, cihazla oynuyorsun diyene şey yapıyorsun lan.
Ne hava atıyor? Bek kulaklığı yok.
Ya.
<laughs> Öyle yazmışlar ya.
Bana, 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 bana bir şey diyemeyip Mami'ye laf söylüyor ya, bayılıyorum.
Cihazla oynuyor.
Ama asansörün senkronizesi çok iyi olmuş.
Tamam. Yetti. Bu kadar kafi dostlar. Hemen toplayalım. Hızlı bir şekilde. Ananı.
<laughs> Beş kalmış.
Mehmet ne yazmış ya böyle? Kir.
Boşa çıkan. Bak. Alihan'ın editine bakar mısın ya, ne kadar iyi bir edit. Bak bak bak.
Ya böyle kir. Takıma davet at.
Adam orayı rütüklüyor, orayı rütüklemiyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hatırlıyor musunuz benim videoma penis koymuştu?
Kim?
Barış, ben başka bir şey hatırlıyorum. Sen onu hatırlıyorsun.
Hayır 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 Özgür, o çok eski, onu boş ver.
Onu boş ver.
Geleceğe dair bir mesaj.
Yok yok. Onu geçelim. Ama Alihan benim videoma e, gene böyle grup sohbeti hatası yapmıştı. Aradım. Hoparlörde Enes yanımda. Açtık hoparlörü, şey diyor. Abi videoda yarrak var. Direkt böyle bağıra bağıra söylüyor. Dedim oğlum mal mısın sen? Abi ne bileyim diyor. Herkes diyor o dakikaya şey yapmış. Render benim direkt YouTube hesabı kapatılırdı bu arada. Direkt anında. Ondan dolayı kapatılırdı. Adam çıkartmış koymuş oraya.
Mehmet, ben erkeklerden hoşlanıyorum. Lütfen beni coştur.
Yere yatmaları hele var ya.
Beni de o yüz ediyor. Merak etme, merak etme. Aynı kaderi paylaşıyoruz. İkimiz de birbirimize benziyoruz Mehmet. O yüzden beni azdır.
Oha senden <laughs> bunu nereye getirdin?
Bir kerecik güler misin?
<laughs> Hayır, sürüm atma. Ben gidiyorum Mehmet.
Sana bir sürüm atayım ondan sonra git.
Tamam, ben de sana sürüm atayım, ondan sonra gidiyorum.
Bu sürüm muhabbeti bu, bu kadar bu el hareketini şu an o Destroyer'dan oldu değil mi?
Bilmiyorum.
O şarkı abi onun muhabbeti.
Evet. O şarkı onun muhabbeti değil mi?
Evet evet.
Destroyer.
Evet abi.
Benim gördüğüm kadarıyla.
Vallahi.
Yazdı çocuk. yirmi iki otuzda
yirmi iki otuzda atıyorum buraya.
Ananın ki.
Anasının gözüymüş. Bir buçuk saat seni, seni mi bekleyeceğiz lan?
Ya bir iptal ediyorum.
Paramı geri verdi.
Paramı geri ver.
Aa, babama söylerdi. Babama söylerdi.
Dur dur insanlar da görsün. Seni babama söyleyeceğim.
Polis de.
Babam polis. Hadi.
Kızınca beni dövüyor yaz.
Onun parasını çalmıştım. Dolandırıcısın. Kızacak. Beni dövecek. Seni de dövecek.
Demeyecek ne izledik ya?
Evet, Alfası bin sekiz yüz U C'ydi bu arada, dokuz yüz altmış U C gelmiş, tabii siz bunları biliyorsundur.
Amına koyayım Şafak, ne gülüyorsun?
Ben direkt kendi tutarım.
Lan niye gülüyor bu salak?
on beşte başladı oğlum.
Evet.
Beni de Şafak'ın böyle gülüşlerde bir triggerlıyor. Kime güldüğü belli değil salağın çünkü.
Aptal beni gülmeye başlıyor. Aşık mı pezevenk, ben anlamadım ki.
Dur dur bir soralım neden abi?
Ben, ben anlıyorum abi, hissediyorum.
Anlatsın anlat anlat.
Ben şu an bu videoyu hatırlamıyorum.
Emir'e sorun.
Şu an bu videoyu hatırlamıyorum ben. Salak güleceğini anlasana.
Yok yok, sıkıntı yok, devam edelim abi.
Alex Hasan, Sudenaz, Oğuz Berat, Aksi Hasan, Yusuf, Ayşe teşekkür ederim. Abone olduğunuz için.
Dolandırıldın
Bir de Mami noktası.
Dolandırıcı ay.
Para gitti lan.
Ne oluyor anlamadım ki amına.
bak, bak, Güzelliğine bak bak. Çekilin lan.
Mal mal, mal Şafak.
Araba benim değil mi? Harbiden var ya, yılın tak life olmuştu bu. Güzelliğine bak bak. Çekilin lan. Araba benim değil mi?
Yok.
Kimin lan?
Naruto'nun bir de ya. Sana ben hediye etmedim bunu şerefsiz.
Oğlum <laughs> Video çekiyorum mal.
niye oraya baktın ki?
Abi ne diyorsun sen ya?
Bunları koyma da. Bunları koyma da şimdi şey olmasın.
Aa, şimdi bir dakika arkadaşlar bakmayın bir tane.
Aa, ne yazmış?
Abi şu Vural var ya beni bak çok akıllı ve çok potansiyeli olan bir çocuk cidden. Ee, ama böyle basit basit hareketler yapıp bir dohlaşıyor yani şu oyuna yeni gelecek M dört yüz on altı falan tarzı içerikleri. Bak bana diyorlar ki clickbaitçi ama bunlar daha bunlar max level yani, anladın? Bu çok daha ben bu tam kapak resmini gördüm, dedim acaba kime denk geldi? Bir Arap YouTuber'a falan mı denk geldi diye dedim. Baktım dedim inşallah Karlı'ydı, Karl'a denk gelmiş. Yani şey gibi düşün bunu işte e, global sohbette kime denk geldim? Sasuke çıkıyor. Mesela bunu bir video yapıyorum mesela, anladın mı? Yani çok aslında buna yanlış hareketleri de işte Vural bitiriyor kendisini.
Bak, Al. Nasıl koydu? Ben sana bir şey bırak koymayı direkt kapak resmine koyacağım böyle yazdın bu yazıyı. Arkadaşlar bu arada on beş on altı yaş demiş, yanlış anlamayın, kendisi de on beş on altı on beşi daha yeni bitti yani. Büyük görünüyor ama on beş daha yeni bitti. Bir şey söyleyeceğim. Burası yemek siparişi mi veriyorsun anasını satayım? Turuncu saçlı kız ne demek ya? Plastik çatal bıçak gönderelim mi yanında?
Okey.
TikTokçu olacağım ben. Bornoz da yapacağım. Gene gene aynı sahne.
Video çekiyorsun.
Hayır, ama tişörtümü giyeceğim tabii ki. Kalkmasın.
Ha, tamam.
Kalk kalkınca sıkıntı.
Okey.
Neye kalktı? Nasıl kalkıyor?
Şu an ben göremiyorum. Ben göremiyorum. Hayal mi edeyim şimdi seni?
Hayal etsene beni.
Ya.
Bak çok canım TikTok çekti abi şu anda, bakar bir sana.
Evet.
Aynı arabayı. Geri atmayın, tek de arabayı kullanın. Senin
Hepsini amına koyayım, kamerayla uğraşıyor. Gidiyorsunuz.
Kardeşim aşağı atlama.
Sesim duyunca gerisini Yarrak benim sesim duyunca şey yapıyor ya. Ya Barış abi.
Abi bu videonun sonunda ben bir kesit atacağım sana, onu da izleyeyim çok kısa.
Tamam.
Ne yapacağım?
Hepsini
Söyle ne yapacağım?
Hop.
Devam devam devam.
Kardeşim aşağı atlama.
Abi sen sıçtın bu arada.
Aşağı atlama sıkıntı. Sen de gel buraya.
Bir ara Bana da öyle
Gel buraya. Ne var lan?
Vallahi
Bana da lo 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 yaparsın artık.
<laughs>
Burayı niye Alihan koymuş ya? Ben buna vermiştim, o da bana vermişti. Habe lobide ben bu seti değiştireyim bu çocukla. Aa Alihan benim video böyle bir yer mi koymuş? Artık. Aa benim setimi ben buna vermiştim, o da bana vermişti. İşte bak.
Selamünaleyküm.
İnceden bana geçirmiş, haberim yok anasını satayım gene.
Alihan neler neler geçiriyor da sen hiç videolara bakmıyorsun.
Abi totem abi, ben izlemem kendi videomu.
bir milyon.
O ne lan?
Bir şey değil mi?
Şafak.
bir milyon.
Efendim abi.
Bir şey değil mi? Bu oyun var ya.
Tamam tamam.
Abi ben şu anda yan monitörde başka bir şeye gülüyorum niye sorun da onu açacağım birazdan.
Ne gülüyorsun ya? Ne var? Ne olabilir ya?
İnşallah ben değilim ya.
Oy chatte bir tanesi stüdyoda şey yapmış, sana daha güzel geçiriyorum ama abi.
Your friend Seçil, Seda, Veysel, teşekkür ederim abone olduğun için. Hoş geldiniz. kırk dört abone. Daha yayın yeni başladı. Güzel.
Ha, bu
I am fine bro. Sen nasılsın? İyisin? How are you?
I love you.
I love you too bro. How are you?
I'm fine.
E me? How are you? <laughs> Şafak E B diyorum ya orada. Bir canı sıkılmıyor mu senin? E mi? <laughs> Nasıl translate edeceğim abi? <laughs> So B diyeceğim. How are you? How are you?
How are you?
I am fine. You. And you?
I love you Turkey.
I... Vuramadım lan.
Adam, kaçmaya çalışıyor bu arada.
Adam Adam bayağı kanıma dokundu ya nedense. Ben bu kadar vicdanlı bir adam mıydım? Vay Allah, where are you going my friend? Where are you going my friend? Daha dur çarpı.
Da.
Giderken küfür ediyor adam.
Marwan.
Bana küfür mü ediyor? Piçe bak. Giderken küfür ediyor.
Küfür etmiyor.
Küfür etmiyor mu? Ediyor lan orada Semih.
Hello diyor. Küfür etmiyor abi.
Ne demek?
Diyor arkadaşına gel diyor.
Yani hayır lan, iyi dinle lan burayı. İyi dinle burayı.
Ya Marwan, Marwan.
Tamam.
Bana küfür mü ediyor? Dehmeh diyor amk.
Bir de aç abi.
Ya. Ya Marwan, Marwan.
Bana küfür mü ediyor? Dehmeh diyor. Ben diyor piçe bak.
Tamam tamam.
Panda.
Etmiyor.
Ben,
Abi Aras Karanfil, Aras Karanfil dediğiniz tip. Bu sosyal espri karpuz,
aynen aynen aynen. Karpuz, karpuz, domates. Aynen aynen.
Yapamam.
Evet.
Hani, Yok yok gerek yok.
o abi o.
Ben o adam beni çok triggerlıyor. Çok triggerlıyor.
Bak
O bayağı cringe oluyor ama.
Abi TikTok'takileri yiyor biliyor musun Özgür? O adam YouTube'da YouTube'daki herkes artık o adam biliyor ama e, olayların artık gerçek olmadığı TikTok'takileri yediriyor ya. O an anlıyorsun.
TikTok'taki de çok izleniyor abi ama.
Evet, TikTok'ta fena patlıyor. Adam geri ürün olmuş anasını satayım TikTok yüzünden.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor ki?
Denizden geldi sandım valla.
Ne oluyor lan? Panda bir ses kaydı daha atmış. Artık açmak istemiyorum. Belki insancıl bir şey söylemiştir. Bir dakika.
Geliyor.
Ya ablacım. Tamam yeter.
Yeter be kardeşim ya.
Ama oğlum beni niye korkuttun sen? Ben çok fena korktum burada.
Aklımdan sileceğim lan.
Oğlum beni niye korkuttun sen böyle? Cafet hoş geldin. Abone olduğun için teşekkürler. Merhaba Çıkır Blade. Paşa, Eda teşekkürler.
Adı ya kafalı Kayu.
Lan Kayo niye geçiriyorsun? Kayo seviyorum ben.
Kayo'nun Kayo'nun bu Kayo'nun bu hikayedeki anlamı ve önemi ben anlamadım diye Kayo'ya girdi bu oyun.
Bugünkü hikayemizin adı ya kafalı Kayu.
Çok iyi söyledi adam. Tamam Sasuke yap bakalım bir girişi.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aptal mısın? Kendi videona değil benim videommuş gibi yap. Ses yapıyorum.
Herkes e, psikodelik bir video.
Sen konuşmayı becerebiliyor musun?
Vallahi bilmiyorum ya.
Hızlı konuşman lazım Sasuke.
Hızlı konuşman lazım.
Aa başaramam ki abi.
Hızlı gir, hızlı.
Başarırsın hadi.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Hani herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda BARIŞ G. Anladın o şekilde. Go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda BARIŞ G. Bugün psikodelik vuruşları izleyeceğiz.
Hayır.
Hoş geldiniz.
Psikodelik değil. Manyak Psikopat psikodelik.
Olmadı.
Manyak Alihan abi yapar olayı.
Nasıl yapar olayı?
Yapar olayı.
Söylemeden olmaz oğlum. Sen söylemen lazım ki Alihan orayı yapsın.
Manyak psikopat psikolojik.
Psikodelik değil. Efendim. Acun abi. Yok yok abi. Yok. Hiç gelemem T V sekizde falan bir şeylere.
Gülmeyin.
Abi yaptayken konuşuruz seninle. Helikopterle alırsın beni Kıbrıs'ta.
Amına koyayım ben yapsam bunu kanırır abiyle
abi. Evet yeni sisteme konuşuyorum yavşak ben harbiden burada. Mal mısın sen?
Tabii ya he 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 he.
He mi?
Ya he. Ya he. Abi telefon çalmalı ne he?
Çaldı salak duymadın mı?
Oğlum,
Ben neymiş abi eski sisteme göre de ben neymiş?
Gülmemi biraz sana saklıyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum abi. Çok teşekkür ediyorum.
Abone olduğun için teşekkür ederim.
Ee, Naruto Piç'in selam var sana.
Brian teşekkür ederim.
O halen daha kaosta abi. Yapacak bir şey yok. By the way kaos. S iki yok abi. Teşekkür ediyorum hadi. Hadi abi. Çocuklara selam.
Hadi öp.
Diablo'yu da öp yerime. Hadi abi öpüyorum.
Diablo. Verin belanı.
<laughs> Çok iyi ama ya. Çocukluğumuzun sahnesi var ya bu. Bütün çocukluğumuz burada yatıyor.
Ha,
Çok iyi çok iyi. Güzel.
Abi atıyorum, hazır mısın?
At bakalım, merak ettim.
Abi bilgisayar başında değilim, gelmeyeceğim de.